Yani kulun Allah'la olan irtibatı, kulun Allah'a karşı olan saygısı, hürmeti kaybolmasın, bozulmasın, dikkat dağılmasın. Diğer bir özelliği, eskiden bölgemizde soğuk ve uzun sert kışlar varmış. Bu kışlarda içeriye fazla bir soğuk hava girmesin. Görüyor musunuz? Şimdi camimizin yine diğer bir özelliği, cemaatle kılınan namazda ilk safta imama uymanın fazileti, derecesi diğer saflardan daha üstün olması hasebiyle ecdadımız cennet mekan onu da düşünüyor. Diyor ki ön saf daha fazla cemaat alsın, sevabı, fazileti daha bol olsun diyerekten camimiz dikdörtgen bir mimari üslupla yapılıyor bakınız. Ha. Yine camimizin diğer bir özelliği kendine has, kendine özgü ses akustik yankı özelliği var.
Sadık.
Ya şimdi camimizin şu anki mevcut minberi bu değil bakın. Bu değil.
Bu değil.
Bu de burası dördüncü Murat Bağdat seferinden dönüşünde camimize takdim ettiği, hediye ettiği o tarihi eser minber, burası ki Cenab-ı Hak bir daha o günleri göstermesin.
Amin.
Bize yaşatmasın inşallah.
Amin inşallah.
elli altmış yıl kapalı kalıyor.
Subhanallah.
Ta bin dokuz yüz doksan dördün Mayıs'ına kadar. Maşallah. O esnada başına herhangi bir şey gelmesin diyerekten buradan alınıyor. Hemen yine ileride Harput'umuzda jandarmanın karşısında ulu bir çınar var ileride.
Evet.
Oradaki camimizde. Tabii şu an sana korumaya alınmış cemaketle.
Subhanallah. Koruma.
Tabii. Yine camimizin bakın şurada gözüküyor.
Evet, evet.
Hünkâr kapısı var bakın.
Evet, evet.
Dönemin hükümdarı, reisi normal cemaatin girdiği kapıdan girmez.
Giriş.
Ona tahsis edilen, ona has o kapıdan girilmekte.
Sadık.
Hünkâr kapısı. Yazlık bölümü, yazın havalar ısındı mı artık kışa kadar oradayız. Cuma hariç.
Cuma.
Cuma, tabii cuma hariç. Ha. Ortası avlu. Şimdi avlunun da ilk evvelinde bir şadırvan ve havuz var.
Evet.
Bu şadırvan ve havuz diyor ki mesela avlunun bir kenarında bir grup insan ilmihal okuyor, ders yapıyor.
Yaşa.
Bir grup insanlar bu tarafta dertleşiyor, halleşiyor. Bakın ecdadımız bu ulu mabedi bir tek ibadet maksadıyla tasarlanmıyor. Yani bu ümmetin, bu ehli iman ve ehli İslam'ın aynı zamanda bir de gelip böyle sorunlarını konuştuğu, dertlerini paylaştığı, sorunlarına çözüm bulduğu bir meclis olarak düşünüyor. Çok geniş. Diyor ki işte bu şadırvan ve havuz her iki tarafın sesinin biri birine karışmasına mani olmakta.
La havle ve la
Tabii, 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 tabii. Ve yine avlunun üst kısmı açık.
Burası vakıflara ait. Yani bu cami tarihi eser, hatta birinci derece tarihi eser olduğundan vakıflara ait. Dolayısıyla burada her türlü tasarruf onların yetkisinde. Kapatmışlar. Kapatınca da cami adeta nefessiz kalmış. Açık olmasının hikmeti yukarıdan hava girişiyle içerinin temiz, serin, ferah olması ve daha da önemli bir rivayet var. Deniliyor ki o dönem, bakın ta o dönem avlu suyla doldurulurdu. Yukarıdan ayın yansımasıyla bir astronomi çalışması, yani bir ilimsel çalışma yapılıyor. Ta o dönemler ha. Gene avlunun yukarısı üst kısmının açık olmasıyla yağan kar ve yağmurla içeride oluşan buharlaşmayla bu kiremit, bu tuğlaların ömrü daha uzun olsun tasarlanmış.
Havle ve la.
Yani o kadar bir hassasiyet var ki, fakat tabi bunu bilmeyen, o şuurdan yoksun olanlar kapatmışlar, cami boğmuşlar. Temmuz ve Ağustos'ta içeri boğuluyor. Halbuki camiler çok nezih ortamlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle mümin diyor, camideyken diyor, mescitteyken diyor, sudaki balık gibidir. Sudaki balık nasıl ki dışarıya çıkmak istemezse, mümin de o camiden, o mescitten dışarı çıkmak istemez. Arka taraf bayan cemaatimize ait.
Evet.
Burası minaresinin eğri oluşuyla meşhur bakın. Dikkat etmeniz.
Eğri, eğri minare.
Ha, ha, tabii halk arasında bura eğri minareli cami diye bilinmekte. Yalnız nedendir diye sorulduğunda kesin şundan diye kat'i bir bilgi yok. Şimdi hemen avlunun kuzey orta kemerinde, revanda gömme bir kitabı var. Bakıldığında onun tercümesi hemen girişte turuncu bir tabela var kapı girden.
Evet, evet.
Orada o zaman cami yaptıran Artukoğlu Fahrettin Karaaslan günümüz deyimiyle bir genelge yayınlıyor. Diyor ki o zaman Harput büyük bir ticaret merkezi. Dışarıdan kervanlar gelmekte. Diyor ki dışarıdan gelen kervanlardan bac denen pazar vergisi alınmasın ki buradaki ticari hayat her daim canlı olsun.
Subhanallah.
Zengin olsun. Yani kimse o vergiden dolayı buraya yani kaçmak istemesin.
Evet, evet, burada vergi vereceğiz, gitmeyelim oraya falan demesin.
Tabii ha, tabii düşünebiliyor musun? Elazığ'ın asıl kuruluş yeri burası.
Burası, burası.
Tabii şehrin anası burası.
Gece nasıl çıkar?
Halk arasında buraya yukarı şehir derler bakın. Yukarı şehir. Ve o dönem burada, burada on yedi cami var. Harput'ta o dönem on yedi cami var.
Ve bu caminin bulunduğu bölgede Cami Kebir Mahallesi var bakın burada. Zaten cami ilk evvela ismini oradan alıyor. Cami Kebir, Cami Azam ve Ulu Cami oluyor.
Cami
Şimdi yukarıda meydanda gene bir camimiz var. Sarı Hatun Camisi hemen yukarıda. Bak oraya eskiler derlermiş ki lahana tarlası. Niye? Derler ki oranın cemaati hep böyle başları sarıklı insanlar. Harput ailesinin eşrafından. Bakın şimdi hacı abiler diyorlar ki sabah namazı kışın. Bak kışın Hoca Efendi tabi bizim gibi gafiller değil. O zaman Beyzade Efendi, burada Hacı Tevfik Efendi gibi büyük alimler var. Şimdi bizim gibi gafillere kalmış.
Haşa, Allah Teala onlar hatırlamış.
Ya Hoca Efendi dönermiş cemaate, bak sabah namazı ha, muhterem cemaati. Mevsim kış. Dışarıda cemaatimiz var. Safları sıklaştıralım ve cemaat içeri girsin. Dışarıda kalıp üşümesin. Ki orası da aşağı yukarı bin beş yüz bin kişi alıyor. Ya bakın Harput böyle bir yer. Ve Harput'ta on yedi cami olmakla beraber bir de hadisti, fıkıhtı, tefsirdi, bu bapta ilim yerleri var.
Medreseler
Tabii, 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 tabii. Harput'ta yetişmiş çok büyük alimler var, üstadlar var. Ve bunun yanı sıra da Harput'ta o dönem yedi tane de yabancı okul var. İtalyan, Alman, Fransız, İngiliz. Ve burada Müslimle gayrimüslim etle tırnak gibi yaşıyor bakın. Ne zaman ki buraya Amerikan Robert Koleji giriyor, burada sular bulanıyor. Biliyor musun? Harput böyle bir yer. Mehmet Akif'in ifadesiyle Harput, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün, altında binlerce kefen var. Harput evliya yurdu. Harput şüheda yurdu. Şimdi burada belediyenin görevlisi bir abimiz var. Bundan iki ay önce o bir anısını anlattı bakın. Diyor ki bin dokuz yüz seksenli yıllar aşağıda diyor greyder çalışıyor. Ben diyor bizzat buna şahit oldum diyor. Greyder diyor bir yere geldi diyor, orada istop etti. Arıza yaptı diyor bak. Arıza yaptı. Usta geldi yaptı. Tekrar aynı arıza yaptı. Bu sefer dedi ki bir alim çağırın, bir alim çağırın. Alimi çağırdı, geldi, buyurdu ki şurayı kazın. Kazdılar diyor, dört tane asker çıktı. Bakın silahları daha ellerinde. Bunlar şüheda. Şüheda, Harput böylesi bir yer.
savaşa hazır yani ha bu.
Tabii yani o gün orada o aziz şüheda makamına ermişler. Beden çürümemiş. Silah ellerinde duruyor. Ve burası yukarıda hemen yine hafızlık erkek e, Kur'an kursumuz var. Rahmetli Erbakan Hoca Efendi oranın açılışına geldi. Diyorlar ki Demiş ki o gün Harput toprağında abdestsiz gezmeyin.
Hep şehit yani.
Bak Hacı Hulusi Efendi Risale-i Nur talebesinde Hacı Hulusi Efendi kendi müntesibine diyor ki Harput toprağında af buyurun rastgele yere bevletmeyesiniz, idrar yapmayasınız. Harput şüheda yurdu, evliya yurdu. Bir bilinenler var, bir de bilinmeyenler var.
Sadak.
Tabii. Mesela bak hemen şimdi camimizin girişinde sol tarafta Seyyid Ahmet Cabakçuri Hazretleri var. Cabakçuri malum Bingöl'ün eski ismi. Oralıdır. İmam Hüseyin Efendimizin mübarek Seyyid soyundan geliyor. Ha, bakın bu Harput'umuzun simgesi Beyzade Efendi var. Harput'umuzun simgesi bakın. Sonra Osmanlı Bedrettin Erzurum Hazretleri var.
Burada gene.
Tabii Hacı Hulusi Efendi var, Kazım Efendi var, Fethi Ahmet Baba var, Arap Baba var, Üryan Baba var, Ali Şamlı Bekir Efendi var, Tayyar Baba var, Hafız Abdullah Nazırlı Efendi var, Sürsürlü Halit Efendi var. Bunlar bilinenler, bir de bilinmeyenler var.
Bilinmeyenler.
Ya, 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 ya. Biz nasıl bir milletiz ki geçmişimizden bir haber hale geldik.
Hocam.